Sınav diyorum, nasıl geçti? Anlamadım abi. Nasıl girdi diye soracaktın herhalde. Vallahi hayatım kötü geçmişti. Sınavda hayatımdan kötü geçti. Türkçeden başlayayım dedim. Baktım boyum kadar soru yapmışlar. Matematiğe bakmadan bıraktım. Efen zaten kendi beni bıraktı. İngilizceyi bir şey demiyorum. Daha kendi dilimi zor öğrenmişim. Gelmiş bana yabancı dil soruyor. Ya soruda aşağıdaki şıklardan hangisi olumludur diyor. E şıklara iki dakika bakınca hepsi bana olumlu geliyor. Dedim beynimden hayır yok. Ben de gittim tüm şıkları işaretledim. Sınavdayız, arkadaşlardan kopya istiyorum. E tüm sınıf maskeli, ağızlarını da okuyamıyor. Kopya mı veriyorlar, varlığıma küfür mü ediyorlar belli değil. Ulan sınava geleceğiz, sınav kağıdından kork. Soruyu cevaplayacağız, yanlış çıkmasından kork. Eve gideceğiz, ailenin tepkisinden kork. Kork, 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 kuzul kurt. Ne bu korku ya? Ama babamın bir sözü vardır, bilir misin abi? Dersine çalış mı derdi. Yok, senden bir bok olmaz derdi. Haklıymış adam. Neyse abi, ben acıkmışım, yemek yemeye gideceğim. Yemekte ne var bilir mi abi? Dayak.